Çağrı İslam kardeşliği ümmet diyoruz. Kur'an, sünnet, icma, kıyas, devlet diyoruz. Tek gayemiz insanlığa hizmet diyoruz. Dünyanın dört bir yanında ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, biz geliyoruz. Dünyanın dört bir yanında ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, biz geliyoruz. Karayı gösterecek zaman diyoruz. Rahmet gelip boğulacak duman diyoruz. Metodumuz, silahımız iman diyoruz. Dünyanın dört bir yanında ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, biz geliyoruz. Dünyanın dört bir yanında ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, biz geliyoruz. Yola çıktı dönmez geri kervan diyoruz. Böyle geldi böyle gitmez devran diyoruz. Vakit geldi mücahidim davran diyoruz. Dünyanın dört bir yanından ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, biz geliyoruz. Dünyanın dört bir yanında ilerliyoruz. İlerliyoruz, İlerliyoruz, biz geliyoruz. Dünyanın dört bir yanından ilerliyoruz, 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 biz geliyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, onun izniyle, müsaadesiyle bir programa daha başlıyoruz gönül dostları. Dünyanın dört bir yanında ilerliyoruz dedik. Dualarınızla inşallah programımızda ilerliyor, desteğinizle. Şu anda kamera başında arkadaşlarım, yönetme, yönetimdeki arkadaşlarım hepsi iki saat boyunca Gönül Hava Yolları'nın e, sunduğu bu programa yolcu olarak sizler de almış bulunuyoruz. İnşallah iki saat sürecek uçuşumuz. Gurbetten Sıla'ya uçacağız. E, uçuş yüksekliğimiz gönül seviyesinde olacak. E, yardımcı pilotlarımızı Selahattin'im, Murat kardeşim, Recep hocam e, biliyorsunuz, tanıyorsunuz artık ailenizden, e, evinizden birileri oldular. Öyle yazıyorsunuz. Ben de öyle iletiyorum. İnşallah bu hissiyatla, bu duygularla bir programa da başlıyoruz. Güzel konuklarımız var. Velişah kardeşim güzel albümüyle bugün bizlerle olacak. Durmuş Yıldırım Bey e, sohbetiyle, yaptığı faaliyetlerle bize sohbet, ilahi içinde sohbet, sohbet içinde ilahi katkıda bulunacak. E, geçen hafta programı izlediniz. E, gelen mailler, gelen Facebook üzerinden yazışmalar, Allah razı olsun emeği geçenlerden. Sefer hocamı çoktandır göremiyorduk. Bu vesileyle görmüş olduk diyenlerin haddi hesabı yok. Mustafa kardeşim hakeza öyle. Zaten Mustafa Dost T V'de şu anda programını yapıyor e, her perşembe akşamı. Onu ekrandan görebiliyorlar ama Sefer hocamı ekrandan görenler bayağı bir duygulanmışlar. E, inşallah ilk de ama son değil. Sefer hocam Allah nasip ederse önümüzdeki hafta tekrar göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim bülbülleriyle bu sefer birlikte gelecek. Ayrıca bir sonraki haftada Ali İhsan Halis Hocam inşallah burada olacak. Yani dört bir yandan ilerliyoruz. Bu demin grup Haykırış'tan zamanında dinlediğimiz parçada dediği gibi dört bir yandan programımızda ilerliyor. Bizi izlemeye devam edin. İnşallah ilahilerle, işte paylaşımlarla program daha da renk alıyor. Ee, bu arada Mustafa Güneşdoğdu kardeşim e, bir iki gün önce babaannesini kaybetti. Buradan başta babasına, Bahattin amcama, Şükrü amcama başsağlığı diliyorum. Ee, daha sonra da Mustafa kardeşime başsağlığı ve tüm Güneşdoğdu ailesine doksan dört yaşındaki ninemiz Hakka yürüdü artık. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. E, etrafındakilere de, Güneş Doğdu ailesine ve tüm sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Evet, geçelim bakalım konuklarımız bize ne getirmişler.